Sultanlar, ben ruh kapısını açıyorum. Hepinizin yoğunluğudur bu kapı. Ve hepiniz bu kapıda insan soyuna ışık olacaksınız. Ruh kapı nedir bilir misiniz? Hakikiyetin ilminde her şeyi kontrol gücünün size akışıdır. Ben size ruh kapınızı açıyorum. Bu kapı rahmi kapıların tümünün gücünden üstündür. Hakiki ilimdir bu. Ve rahmi kapıların tümünün gücünden üstündür diye tekrarlıyorum. Sizler kalemi hak edenler, Rab sayfalarının tümünü aşıp geçenler, Rahman'a vardınız. Rahman ne ki? Işıktır canlar, ışık. Ve hepiniz o ışıktasınız. Işığa varmak kolay, e, kolay, e, kolay değildir. Kolay değildir ışığa varmak. Ama vardıktan sonra yaratmak mutlaka size mutluluk verecektir. Ne yaratacaksınız? Levh-i kapıdaki ilmi. Nedir ilim? Allah'ın tahtındaki ışık. O ışıklar ne olur? Yarınlar olur canlar. Yarınlar olur. İşte verdiğinizi almaktır bu. Varlığı hak etmektir ve bütünün gücü olmaktır. Ve sevgiyle yapmaktır bunu. Her kim ki ben varım der, er ya da geç ışığını hak eder ve Rahman'a varır. Aha bu. Ama her kim ki ben vardım der, ortadadır. Nerede olduğu belirsizdir onun. Varmak artık varılmak olmalıdır ki herkes sizden size varsın ki siz varmış olun. Değerliler, kurullar bugün bizi dinliyor. Nesiller boyu tohum olanları dinliyorlar. Düm, dümenin başına oturanları hak etmek istiyorlar. Dümenin başına kim oturur? Savaşı hak edenler ve yolu bulanlar oturur. Buyurun, o yol Allah yoludur. Ve dünya ölüleri artık dünya diriliklerine ulaştılar. Dünyanın ölümlü olduğunu bilmeyen mi var? Dünya ölümlüdür. Ama dünya ölüler diyarıdır aynı zamanda. Ne yaptığınız bile bilinmeyen bir yaşamda siz sizi hak etmeye çalışırken, varlığınızı hak ettiğinizi dürümlerinizde dillerken ve tüm yaşamları kodlarken ben doğan günüm diyebilmelisiniz. Ben doğan günüm ki korkularımı aştım, geçtim. Doğanın gücüyüm ben diyebilmelisiniz.
Kör sağır değilim demelisiniz. Ben her şeyi dinleyebiliyorum demelisiniz. Dünyayı dinliyorum. Rüya boyutlarının gücünün örtüsünü açtım, bilişi hak ettim ve ben Allah tahtındayım, herkese varlığımı tohumluyorum diyebilmelisiniz. Ben süper insanlık sistemleşmesinde dümenin başına oturanların ışık tohumlaması yaptığını bildirdiğimde, varlığı hak etmeyenler yolu hak ettiklerini, hak olup tohum olduklarını düşünemediklerinde keşke kelam olabilseydim diyemediler. Diyebilselerdi keşke. Karanlığın tahtında mükafat olurdu bütün ona. Vakit geldi canlar. Yarın artık tohumdur. Ve biz o tohumu büyük kültlerin gücüyle kodladık. Yarınları kokladık. Koruduk. Orta kapıların tümünü açtık. Ki orta kapı merkez kapılardır. Küresel zamanın merkezindeki orta kapılar. Ve şeytanın şarkısından öte şarkımız okunur. Nedir bu şarkı? Işık şarkıları. Ve ışık şarkılarında aşk sayfalanır. Vurmayın dünyaya deriz hep. Varlığı tohumlarken vurmayın, vurmayın dünyamıza deriz hep ya. Vakit gelir, vurana vurulmasa da kelamı kontrol edilir. Eğer bir can her şeyi hak etmişse onun yarını mutluluk olur. Ama eğer bir can ben varım ama başkası yok derse kontrolü yoktur onun. Bir can varlığı hak ettim, yolu açtım derse ölüyü diriltmiş demektir. Ve bir can barışalım derse aşkla koşarız ocağına. Ve deriz ki gel. Alemlerin Rabbi der ki gerçek görev senindir. Ve yarınlardaki toprak toplum der ki kare sistemi açtık, küp kort, kortların tohumlarıyla koklandık ve küresel yaşama varacağız der. Ve ben derim ki var. Ben varsam her şey var diyenler kervandırlar. Yer ve gök insan soyudur canlar. Ve biz varız ya, her şey var. Hiçbir canımızı kontrol dışı bırakmayız. Ve hiçbir canımız kırılmayacak, hiçbir canımız kısırlaşmayacak ve hiçbir yaşam kontrol dışı olmayacak. Keşke olmaz olsaydık deriz ya hani. Keşke olmaz olsaydık. Oyundur bunlar. Olmayan yok ki, her şey, her şey olmuştur zaten. Ve dünya yolunu hak edip bulmuştur zaten.
Savaşımız mı var? Yüreğimizde yok ki. Biz biziz zaten. Her şey, her şey ilimledir. Anlatın. Her şey ilimledir. Kodlayın, toplayın toplumları, tohumlayın. Yeri göğü yaratan artık sizsiniz. Anlayın. Düne görev verenler bilmeden mi verdiler zannettiniz? Her resimde var olan yaşamla verdiler. Ve bizler nefesleri hak edilmiş olanlar, yüceler cemaatiyle kodlanmışız. Kare sistemi aşıp koklamışız yürekleri. Kürzi kapıları aşmışız. Küp sessizliklerden geçmişiz ve küresel zamanda kürzi yaşam olmuşuz ya. Neden olmasın dünya? Neden kontrol kurulmasın demeyiz, kurarız. Bilinsin ki kurarız. Aha kurarız canlar, kurarız. Cemaat insan soyu. Allah insan. Biz oyuz. Son dönemde en yüce ışıkla buradadır o. O bizsiz değil ki. Sanmayın ki o sizden ayrıdır. Sizin yoğunluğunuzdadır o hep. Ama siz onu dinlerseniz o sizle dilleşir. Anlayın ki o sizsiz değildir. İlmi kapıların tohumlarıyla kodlanmışsak yolları açmışız demektir. Yaradan ve yaratılan Allah'ın ilmidir ve o ilmi hak eden yaşam birliktir. Biz o birliği kodladık ve tüm zamanları kontrol altına aldık. Kök göklerin gücüyle dürümlendik ve insan soyuna ekmek yaptık. Ve ekmek insanlık ilmidir. Herkesin daha iyi anlayabilmesi gerekir ki nefesimizin gücü arttıkça yüreğimizin gücü de artar ve dünyayı koruruz. Burada bulunan birliklerin çoğu bugün bizi dinlemeye gelmişler. Hepsine göz verdik, görev verdik, yürek verdik ama tek bir şeyi vermedik: yaşam. Niye vermedik? Çünkü ruhi kapıların tohumlarını kontrol edecek güce varmadılar henüz. Olur da varabilirlerse hepsi yaşayacaklar. Ama bizi, bizim yüreklerimizi herkesin daha iyi anlayabilmesi gerekir ki kare sistemi de anlat, anlatıp anlasın ve yarınlansın. Murad ederiz ki her şey, her şeyle dilleşir. Değerliler, torbamızda insan soyu var. Bunu daha evvel de söylemiştik. Biz bu soyu bütünün gücü yapmaya niyetliyiz, kararlıyız ve bunu yaparız. İşte bu. Şimdilik.